Şşş. Ayak seslerini duyuyor musun? Rüzgarın çocukları geliyor. Başarılara şahitlik edecek 25 bin seyirci kapasiteli, şehrin en güzel konumunda, hibrit çim sahalı, tezahüratların ve marşların ta Akdeniz'den duyulacağı Hatay Stadyumu açılıyor ve özlem bitiyor. Geliyorlar. Tribünler ayakta. Formalar futbolcularını, taraftarlar stadyumunu bekliyor. Bekleyin, geliyor. Asaletin rengi rüzgarın çocuklarıyla buluşuyor. 25 bin kişilik hibrit çim sahalı Hatay Stadyumu açılıyor ve özlem sona eriyor.